Müminlerin emiri Hazreti Ali aleyhisselam dünyaya geldiğinde o gece yeryüzü aydınlandı ve yıldızlar çoğaldı. Hayret verici bir manzara görülmüştü. Rivayete göre Beni Haşim Ebu Talib'in evine girdiğinde herkes Kabe'de doğan bebeği görmek için bekleyip duruyordu. Herkes adet olduğu üzere Ebu Talib'in yeni bebeğini oradaki insanlara teker teker göstermesini bekliyordu. Ebu Talip herkesi şaşırtarak yeni doğan bebeğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin kucağına verdi. O çok sevindi. Bebek de amcasının oğlu Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme gülümsemeye başladı. Herkesi büyük bir şaşkınlık içerisinde bırakarak ikisi de birbirlerine gülümsediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem yeni doğan bebeği öptü ve kulağına bir şeyler söyledi. Ardından bebek sevinerek gülümsedi. Ebu Talip oğlunu diğer kişilere göstermek için istediğinde bebek Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme tutundu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem de onu öptü. Bu nübüvvetin nuruyla imametin nuru arasındaki ilk buluşmaydı.